Merhabalar. Bugün psikiyatriyi derinlemesine sarsan bir deneyden bahsedeceğiz. Psikiyatristler gerçekten birinin deli olup olmadığını anlayabilir mi? bin dokuz yüz yetmiş üçte Stanford'dan bir psikolog bu soruya yanıt ararken tarihin en çarpıcı deneylerinden birine imza attı. David Rosenhan ve deneyin adı şuydu: Akıl hastası yerlerde, aklı başında olmak üzerine. Rosenhan biri kendisi olmak üzere sekiz tamamen sağlıklı insanı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki akıl hastanelerine gönderdi. Kişiler şu şekilde: bir çocuk doktoru, bir psikiyatrist, üç psikolog, bir ressam, bir ev hanımı ve tabii ki Rosenhan. Görevleri çok basitti. Sadece boş ya da içi boş diyen bir ses duyduklarını söyleyeceklerdi. Hiçbir başka belirti göstermeyeceklerdi. Ve sonra içeride olan her şeyi not alacaklardı. Gerçek isimleri, gerçek hayat hikayeleri, tek yalan. O gizemli ses. Ve tahmin edin ne oldu? Hepsi hastaneye yatırıldı. Yedisine şizofreni, birine maniki depresif psikoz teşhisi kondu. Tek bir doktor bile kandırıldıklarını fark etmedi. Ama asıl kabus yeni başlıyordu. İçeride sahte hastalar tamamen normal davrandı. Kurallara uydu, sohbet etti, not aldı. Hatta arkadaş oldu. Ama personel tüm bu davranışlarını semptom olarak yorumladı. Not almak. Hasta kompulsif yazma davranışından bulunuyor. Arkadaş canlısı, uygunsuz duygulanım, düzenli olmak, obsesif eğilimler. Çılgın etiketi bir kez yapıştı mı her şey delilik olarak yorumlanıyordu. Ama en ilginç kısmı şuydu ki gerçek hastalar bir numarayı fark etti. otuz beşinci sahte hastalara yaklaşıp şöyle dedi: Sen deli değilsin, muhtemelen bir gazetecisin. Profesyonellerin hepsi kandırıldı. Ortalama kalış süresi on dokuz gün olan ve en uzun kalan gün sayısı elli iki olarak belirtilen bu deneyden çıkmanın tek yolu ise evet akıl hastasıyım demek ve ağır antipsikotik ilaçları almak. Cebe atılan ilaçların sayısı iki bin yüzü geçti. Hepsi bir gereksizdi. Bazıları ise kalıcı yan etkilere yol açtı. En sonunda taburcu edildiklerinde tanı şuydu: Remisyondaki şizofreni. Ama içeride geçen o günler insanlıktan çıkarıcıydı. Göz teması yok, sorulara cevap yok, kişisel alan yok, haklar hiç yok. Deney ortamında bulunan bir hemşirenin yazdığı bir not hasta yazma davranışı gösteriyor. Hemşirenin tam söylediklerini. Rosenhan'ın deneyinin yayınlandığında psikiyatri dünyası ayağa kalktı. Bir hastane sahte hastalarını gönder biz yakalarız diye onu meydan okumaya davet etti. Rosenhan bunu kabul etti. üç ay içinde yüz doksan üç hasta geldi. Hastane kırk birini sahte hasta olarak raporladı. Rosenhan hiç kimseyi göndermemişti. Bu olay tarihe Rosenhan etkisi olarak geçti. Akıl hastanelerinin kapanması, tanı sistemlerinin yeniden düzenlenmesi, hakların genişletilmesi ve modern D S M sisteminin doğuşu. Bazen deli olarak etiketlenmek aslında sistemin ne kadar akılsız olduğunu gösterir. Ve bu da bize şunu hatırlattı. Gerçek delilik bazen fark edememekte gizlidir. Bunun gibi videolar için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.